Arkadaşlar, Red Ball 4'e kaldığımız yerden devam mı ediyoruz? Yani diğer video çok hızlı geldi. Neyse, hadi başlayalım, let's go. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup beğenip bir de like atıp bir de yorum yazarsanız gerçekten çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Ben şunu şuraya bir götüreceğim.
Oo.
Tamam. Çok basit aslında ya, değil mi? Arkadaşlar bence sizler de fikirdesiniz. Yeşil tepeler o kadar basit ki inanamıyoruz. Su bölümleri hariç, su yerleri. Pışt, pışt. Kapat. Görüşürüz.
Aha.
Tamam arkadaşlar, ikinci şeydeydik. Şeydeyiz. Bu ikinci diyorum ya. 13. Hop, çok kolaydı, değil mi? Sesi umursamayın bakın arkadaşlar. Sesi umursamayın.
Anne.
Şu an olduğum yer değişik bir yer.
Şey oldu mu?
Sesi umursamayın. Gelme gelme. Vut. Gelme. Pışt, pışt. Şu bir de o. Ay. Gel bakalım. Pışt, pışt. Kolaydı.
Kek gibi kek.
Bu sesi aldırmayın. Çok gıcık birinden geliyor. Beni bile çok gıcık eden birinden. Size gıcık etmesine izin vermeyin. Güçlü olun. <laughs> Dur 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 gitme. Oh be. Son anda. Ay. Ben kaç tane bastım ya.
Telefona su akıtayım mı?
Sen bir susar mısın? Evet. Video yaparken çok gıcık biri bana karışınca. <laughs> Ağlıyorum. Şaka şaka. Bir şey diyeceğim. Bu benim arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar bu canlı mı? Gerçekten bu top canlı mı? Çünkü kafasını ezdi. Ama sadece Red Ball ezemiyor mu? Bence bu top canlı. Bak topun içinde bir Red Ball daha var. O canlı bence. Hayır.
Öldür onu.
Çok kolaydı arkadaşlar ve boss'tayız. Şimdi boss'u bir zıpla.
Videosunu göstersene. Videonu göstersene.
Göstereceğim, göstereceğim. Bir çekeyim de önce. Ya. YouTube'dan hiç anlamayan bir çocuk görüyorum karşımda. Git yandan yüz yuvarlak. Gözüm kapalı bir yaparım. Kapattım gözümü. Şaka şaka, gözümü kapatmadım. Vay! Kafam. Kafam kırıldı. Kafam kırıldı. Ay ay.
Yapsana.
Biri bir yere gitti.
Kafam kırıldı.
Ha.
Kafam kırıldı. Kafam bana hiç inanmadı.
Ver ver ver. Getir bana, ver de bana. Ver zahmet. Aç da Aç da bana ver.
Kafam kırıldı. Geliyor. Geliyor, ev geliyor.
Aç da ver. O zaman elini ver.
1, 2 yoruldu.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5 yoruldu.
Alo. Alo.
1, 2, 3, 4, 5 yoruldu.
Şeyini açan açıp gider şimdi bir.
Ve bas.
Alo.
Boom. Boss. Ve ormanlara geçiyoruz. Hadi başlayalım. Tekrar let's go. Koşun. Koşun. Koşun alay, koşun.
Kimidi kız Pembe abla mıydı? Diyebiliyor musun?
Koşun.
Sesini ne bandı?
Koşun. Sakarlık. Bey.
Bir yere sıçramış. Şey yaptım gene de her biri bir yere şu şirkeleri bitiremedim ben. Bir de depe depe şu şirkeler bitmedi benim. Bir gün şirket, koca şirket.
Ne oldu? Neyse. Ay dur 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 dur. Geri gitmeyin. <laughs> Geri gidiyormuş arkadaşlar, bunu öğrendim. Buradan geri gidiyor. Oh. Oh, iyi ki uyanmışım. Uyanmasaydım yok olmuştum. Ya. Ya. Gel. Gelmesi bekle. Gelmeden harekete geçme. Şimdi 3, 2, 1. 1, 1, 1, 1. Ay, ay, hadi, hadi. Oh. Oh. Hayatımda o bölümü ilk defa böyle ucuz atlattım. Ay. Hayatımda o bölümü hiç bu kadar ucuz atlattığımı sanmıyorum. Ve ben bu hayatta kaç kere o bölümü bitirdim.
Evet. Son anda durdurmayı başaran Mehmet Emre. Yuppi. Evet ben. Çok mutluyum.
Ne istiyorsun? İşin bilemem. Ha? İşin bilemem.
Merhaba ya. 1, 2. 1, 2. Yap. Bura çok basit. Bura çerez. Sadece telefonum sınırını aşıyor.
Babağını aradım bak.
Ay,
Aradık aradık ya kaldırdık ki.
Record.
Komşuyu kalktı.
Görüşürüz. Üstünde durdum. <laughs> Oh, çok kolay. Dünyanın en kolay yeri. Bak. Çukurt üstüne düş. Ve evet, bu da gizli bir top arkadaşlar. Bunun içinde de gizlilik. Ah, gelme. Gelme. Ben şöyle alayım da. Ne haber? Yeah. Yeah. Başa. Gidiyorum buralardan. Oy. Kıtık. Kıtık. Gel. Tamam. Teşekkürler. Şuna basın. Merhaba. Gördün mü? Teşekkürler Ninja. Ama şimdi hayır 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 geri döndürme. Oy. Oy. Hayır. <laughs> Deneme 2.0. Ya. Evet, deneme 2.0 boş. Hayır. Aa, aklıma bir fikir geldi. Tuttursa çok iyi olacak. Tuttursa çok iyi olacak. Ay. Ha. Yok olmuyor. En baştan başlayacağım. Hey kare. Bir sürprizim var. Hadi. Ben şey yapar. Şöyle de kareyi. Hangi? Oy, yok. Oh. Hemen yaptım bu sefer de.
Son anda araya nasıl sıkıştım ama. Nasıl güzel mi? Son anda araya sıkıştım orada.
Hep telefonunu gördüm.
İyi. Yukarı aşağı.
Amca.
Yukarı.
Nereye gitti bu amca? Ha, bak kardeşimden de.
Burada çok hafif kayve kayve. Oy. Tamam şöyle şöyle şöyle. Kare durak. Bitti. Şimdi adımlarla. Evet arkadaşlar, 22. bölümde bırakalım. Eğer böyle video devamlı gelmişse kanala abone olup beğenip ve like atıp bir de yorum atmayı unutmayın. Neyse. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.